Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Evet, bugün 09.56'da Kamu Aydınlatma Platformu'na Kontrolmatik Teknoloji Enerji ve Mühendislik Anonim Şirketi yeni bir iş ilişkisi açıkladı. Yapılan açıklamanın güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama olmadığını belirtelim. Yabancı müşteriyle yapılmış bu anlaşma arkadaşlar. Yurt dışındaki müşterilerimizden 2 adet mobil SS projesi için 2 milyon 399 bin Amerikan doları tutarında siparişi aldık. Kamuoyuna ve sayın yatırımcılara duyurulur diyor. Evet, Kontrolmatik Teknoloji Enerji gördüğünüz gibi yatırımlarının yanı sıra yapmış olduğu yeni iş anlaşmaları ile birlikte Borsa İstanbul'da dikkat çeken hisselerden birisi oluyor. Ve şu anda da bugün Kamuyu Aydınlatma Platformu'na bildirdiği bu önemli haberi sizlere sunmaya çalıştık. 2.4 milyon dolarlık yeni iş anlaşmasına imza atmış arkadaşlar. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar.